حيدر حيدر يا يهود،
جيش محمد سوف يعود،
جيش محمد سوف
Tekbir! Allah! Tekbir! Allah! Tekbir! Allah! Siyonist devlet yıkılacak elbet!
Siyonist devlet yıkılacak elbet! Kudüs'e selam, direnişe devam! Kudüs'e selam, direnişe devam!
İlâ cehennem! İlâ cehennem! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Tekbir!
İslam Birliği!
لبيك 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 يا أقصى، لبيك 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 يا أقصى. Avrupa değil, İslam Birliği. Avrupa değil, İslam Birliği. Avrupa değil, İslam Birliği. Avrupa değil, İslam Birliği.
ABD Filistin'den defol!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Cehennem! Tekbir! Ey kafirler! Yenileceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bitti! Lebeyk ya Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammedun Resulullah! Muhammedun Resulullah!
İnnel hamde!
Leke vel mulk! La şerike lek!
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Netleştirsen ona göre biliyorum.
Oğluk oğluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. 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 Oğluk oğluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Bu Ekber!
Allah! Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Kudüs'e.
Evet.
شهداء بالملايين! القدس رايحين شهداء بالملايين! القدس رايحين شهداء بالملايين! القدس رايحين شهداء بالملايين!
القدس.
İyi geceler İhsan abi.
Dayı da bizim çocuklar.
Mehmetçik Kudüs'e!
Yasin eksik bir dakika. Hemen Ahmet Şanver'in yanına geçiyoruz. Tamam. Biz de böyle herkesi görelim diye buraya bir giriş yaptık.
وقولوا لكلاب الشبك، قولوا لكلاب الشبك، جاي جاي الاشتباك، جاي جاي الاشتباك، بلا سلمية بلا بطيخ، بلا سلمية بلا بطيخ، بدنا رصاص وصواريخ، بدنا رصاص وصواريخ.
Seçim sonuçlarına bağlı olarak
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Pardon abi.
Cehalet!
Zeynel abi, mikrofonu verin Zeynel abi. Bugün Kudüs sevdalıları, Mescid-i Aksa sevdalıları duyarlılıklarını ortaya koydular ve oradaki Filistinli kardeşlerimize destek için kimisi araç konvoyuyla, kimisi basın toplantılarıyla ve basın açıklamalarıyla bugün Türkiye'den duyarlılık yükselttiler.
Tekbir!
Siyonist zulüm, İsrail denen zalim, ırkçı Yahudi vahşeti bir ulusa, bir ümmete böyle böyle ölmeyi unutturdu. Filistin'e saldırdı. Filistin saldırı altında, Filistin işgal altında, Filistin zulme maruz kalmış durumda. Filistin zalimin elinde. Komşusu açken tok yatan bizden değil iken, kardeşi zulüm altındayken hiçbir şey olmamış gibi davranan bizden olabilir mi?
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Vahşete son vermek için söz söylemeyen bizden olabilir mi? Mescid-i Aksa'dan Siyonist barbarları def etmek için ter dökmeyen, duyarlılık göstermeyen insanın samimiyetinden şüphe duyulur. Kudüs dostları, Filistin direniyor. Bizde de bu direnişin her anına destek veren insanlar sokaklarda sesini yükseltiyor. Evet, onurlu ve imanlı bir halk direnmeye devam ediyor. İki yüzlü dünyaya inat, başını kuma gömen idraksizlere inat. Bir halk, bir ümmet ölüme aldırış etmeden korkak düşmanın üzerine yürüyor, atsız ve pusatsız bir şekilde. Bugün burada insan olmanın asgari şartını yerine getirmek için toplandık. Evet, insan olmanın asgari şartı bugün bu meydanda toplanmaktır. İsrail'in vahşetini, işgalini, zulmünü, zorbalığını bitirmek ve onun için sesini yükseltmektir. İnsan olmanın asgari şartı Mescid-i Aksa'da Siyonist postaldan rahatsız olmaktır.
Filistin'i unutan dünya utansın.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Müstakillen maliki olan yüce Allah. Ey güzel isimleri üzerinde barındıran Rahman sıfatı, Rahim sıfatı, Celil sıfatını üzerinde barındıran Rabbim, Filistinli kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle.
Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Kudüs'e, Mehmetçik Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kardeşler, Gazze'deki kardeşlerimiz füzelerle saldırı altında.
Oraya sen ne zaman gittin ya?